Muhabirimiz Rıfat Fırat bizleri bekliyor. Yanında T S P B Başkanı Pamir Karagöz olacak. Sermaye piyasalarındaki son durumu ve açığa satış yasakları tarafındaki düzenlemeyi aktaracak. Rıfat, kolay gelsin. Sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. sekizinci Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi için geri sayım başladı. on Aralık'ta kongre açılışı gerçekleştirilecek. Yanımızda da özel bir konuğumuz var. Siz de ifade ettiniz. Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Başkanı Pamir Karagöz. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyelim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Tabii e, öncelikle şunu sormak isterim. E, Kongre on Aralık'ta başlayacak. E, ana tema nedir? Hangi konular ön planda olacak? E, bu sene üç yüz dönüşüm e, var. E, nedir üç yüz dönüşüm? Detaylarını ben sizden dinleyeyim.
Evet, bu sene sekizincisini düzenleyeceğiz. on Aralık'ta Levent'te Wyndham Otel'de merkezi bir yer seçtik. Çünkü hem fiziki bir kongre olacak hem çevrim içi hibrit bir kongreden bahsediyoruz. Katılımcılarımız kayıt yaptırdıktan sonra çevrim içi olarak da tüm kongre akışını takip edebilecekler. Başlangıçta açılış konuşmalarımız var. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz teşrif edecekler. E, Sermaye Piyasası Kurulu Başkanımız Sayın Ömer Gönül, Borsa İstanbul Genel Müdürümüz Korkmaz Ergun da katılımcı olacaklar. Arkasından ana panelimiz e, Türkiye'de finansın dönüşümü, e, hem sermaye piyasalarının hem de bankacılık sektörünü ele alacağız ikisi birlikte. Ve hemen arkasından da aslında on iki tane panel var. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi e, üç yüz dönüşümü ele alıyoruz. Toplumsal dönüşüm, dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm. Bu üç temaya uygun farklı e, paneller tasarladık.
Evet, farklı paneller var. Ee, birçok da konu konuşulacak. Ee, ben özellikle sermaye piyasaları açısından nasıl bir öneme sahip olduğunu da sormak isterim. Hemen arkasından da iki bin yirmi dört yılı sermaye piyasaları açısından nasıl geçti bu soruyu soracağım. Ee, sizden detaylarını dinleyelim.
Elbette aslında biz bu üç temayı, bu üç yüz dönüşümü tabii ki sermaye piyasalarıyla çok örtüştürdüğümüz için seçtik. Hem dünya için hem Türkiye için üç önemli mesele. Toplumsal dönüşümü temasını sermaye piyasaları açısından artan yatırımcı sayısı, okur yazarlık, eğitim, finansal okur yazarlık, Türkiye'nin geleceğinde eğitim çok önemli biliyorsunuz. Dolayısıyla bu konuları ele alacağız ve sermaye piyasaları özelinde de finansal okuryazarlığı ele alacağız. Yine e, birlik olarak önem verdiğimiz bir konu e, toplumsal cinsiyet eşitliği, kadın erkek eşitliği, e, ülkeyi dönüştürecek gücün biz burada olduğuna inanıyoruz. Toplumsal dönüşüm teması altında bu konuyla ilgili bir panelimiz olacak. Dijital dönüşüm olmazsa olmaz. E, zaten aslında e, en temel konu bizim sermaye piyasalarımızın yine bu büyüme performansında, yatırımcı sayısında altyapısı, dijital teknolojilerin kullanımının önemi gitgide artıyor. Dolayısıyla yapay zeka, onunla gelen teknolojiler, tekno girişimciler, biraz bunlardan bahsetmek istiyoruz. Ee, yine yeni kripto biliyorsunuz regülasyonu e, var. Kriptolar, coinler, tokenizasyon, yani yeni teknolojilerde finansal dünya ve dijital dünyada yatırım aslında temamız olacak. Yine bununla ilgili bir panelimiz var. Yeşil dönüşümde sürdürülebilirlik, sürdürülebilirliğin finansmanı hem O V P'de de olan hem sermaye piyasalarının bence önümüzdeki dönemde, gelecek dönemde öneminin de daha da artacağı bir tema. Dolayısıyla biraz sürdürülebilirliği konuşacağız. iki bin yirmi dört e, soruyorsunuz diye anlıyorum. iki bin yirmi dört bizim açımızdan e, tabii ki herkes açısından, dünya açısından da zorlu bir yıldı. Çünkü biraz jeopolitik risklerin de arttığı bir dönemdeydik e, konjüktür olarak. Ama bizim piyasamıza baktığımız zaman yedi milyon yatırımcıyla on birinci ayı e, tamamladık. Bu seyirde gideceğimizi düşünüyoruz. Bizim hedefimiz on milyon yatırımcı e, ve biz bunun çok uzak olmadığına inanıyoruz e, Sermaye Piyasaları Birliği olarak. E, tabii ki e, mevcut hükümetimizin uyguladığı e, yeni ekonomik program, Merkez Bankası'nın biliyorsunuz son para piyasası kurulunda da sinyalleri aldık. Ya, yavaş yavaş faiz indirimleri de başlayacak. Kredi not artışlarıyla birlikte aslında sermaye piyasalarımızın iki bin yirmi beşte biraz daha ivmeleneceği, bence daha da ivmeleneceği bir döneme giriyoruz diyebilirim.
Tabii yedi milyona aşkın yatırımcıdan bahsediyorsunuz. Ee, yıllardır, yıllardır konuştuğumuz aslında işte sermaye piyasalarının tabana yayılması hikayesi aslında geçtiğimiz aylarda bir bakıma gerçekleşmiş oldu. Çünkü sekiz milyon üzerine kadar çıktığını hatırlıyorum ben yatırımcı sayısının. Siz de artış trendinin devam edeceği kanaatindesiniz anladığım kadarıyla. Halka arz başvurusu yapan şirketlerde son durum ne efendim? Özellikle şimdiye kadar kaç şirket halka arz oldu ve iki bin yirmi dört nasıl kapanacak?
Biz sermaye piyasaları olarak halka arzları seviyoruz. Ben piyasa açısından da bir dinamizm getirdiğine inanıyorum. Hep aslında röportajlarımda da bunu söylüyorum. iki bin yirmi yılından bu yana iki yüz on yedi tane halka arz oldu son dört yılda. Bu ciddi bir rakam, önemli bir rakam. Tabii ki tüm paydaşlara, başta halka açılan şirketlere çok büyük sorumluluklar düşüyor. Çünkü yatırımcının e, kaynaklarını şirketlerinin geleceği için aslında e, kullanıyorlar. E, aracı kurumlarımıza çok büyük roller düşüyor. E, düzgün şirketleri, doğru şirketleri, e, yatırımcı içinde bir potansiyel oluşturan şirketleri halka açmaları gerekiyor. Biz bu trendin devam edeceğine inanıyoruz. Bu yıl otuz bir tane halka arz oldu. Yaklaşık elli altı milyar T L'lik bir finansman sağlandı. Önümüzdeki hatta e, dünkü e, kurul kararıyla iki tane daha halka arz onayı geldi. Yani iki bin yirmi beşte de halka arzların, iyi şirketlerin, e, bence büyük ve değerli şirketlerin e, piyasaya gelmesini bekleyebiliriz diyebilirim.
Güncel bir gelişmeyle de devam edelim. Tabii piyasalarda bir süredir devam eden açığa satış yasağının kaldırılmasına ilişkin ilk adım da atıldı. S P K duyurdu. BIST ellide iki Ocak'tan itibaren açığa satış yasağı kaldırılacak efendim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Son derece olumlu bir gelişme. Hatırlarsanız depremden hemen sonra aslında konmuştu. E, yabancı yatırımcının önem verdiği bir konu. E, bizce de piyasalara yine bir hacim anlamında, likidite anlamında, E, biliyorsunuz yabancı yatırımcı piyasaları değerlendirirken Türkiye'ye ve diğer ülkelere bakıyor ve e, uyumlu kurallar arıyor aslında dünya genelinde. Dolayısıyla bu e, bizim açığa satış yasağı da biraz yabancı yatırımcının Türkiye'ye mesafeli durmasına sebep olan bir kuraldı. Bunun e, kaldırılmasıyla birlikte hem de önceden haber verilmesi de son derece yerinde oldu. iki Ocak tarihi belirlendi ki e, yatırımcılarımız buna göre e, pozisyonlarını ayarlayabilecekler. Hacim anlamında, likidite anlamında, e, hedge yapmak anlamında hem yerli hem yatırımcı e, hem yabancı yatırımcı için e, faydalı bir karar olduğunu düşünüyoruz.
Son olarak iki bin yirmi beş yılından beklentilerinizi de almak isterim. Özellikle yeni yıl sermaye piyasaları açısından nasıl bir yıl olacak?
Aslında söyledik, hedefimiz on milyon yatırımcı. Ee, biz gençlerin, kadınların sermaye piyasalarına ilgisinden memnunuz. Bunun devam etmesini istiyoruz. Bu yüzden biraz finansal okuryazarlık temamızı e, her daim sürdüreceğiz. Bu konuda eğitimlerimize devam edeceğiz. Piyasalar anlamında da az önce belirttiğim gibi bence olumlu bir döneme giriyoruz. E, tabii ki hikayesi olan bir borsamız olması lazım. Hikayesi olan şirketlerimiz olması lazım. E, değerleme anlamında iyi bir noktadayız. Yatırım yapılabilir bir noktadayız. Dolayısıyla e, az önce de bahsettiğim gibi e, kredi not artışlarımızla, faiz indirim trendinin başlamasıyla ve enflasyonun kalıcı olarak aslında düşürülmesiyle sermaye piyasaları açısından son derece olumlu bir döneme girdiğimizi söyleyebilirim.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Başkanı Pamir Karagöz hem on Aralık'ta başlayacak Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'ne ilişkin hem de güncel gelişme olan borsadaki açığa satış yasağının kaldırılmasına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu diyelim. Sözü sana bırakalım Gözde.
Rıfat, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz sizlere de. Efendim, önemli açıklamalar paylaştı Rıfat Fırat. Açığa satış yasağının kaldırılacağına ilişkin gelişmeyi T S P B Başkanı Pamir Karagöz değerlendirdi. Hacimleri likiditeyi artıracak olumlu bir gelişme dedi. Hedge tarafına da yine olumlu etkileyecek dedi. Yerli yabancı yatırımcı açısından da yine son derece olumlu olduğunu paylaşıyor. iki Ocak'ta kaldırılacak açığa satış yasakları ile ilgili de düzenlemeleri paylaştık. Şimdi